Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunun adı Aptallık Testi. Şimdi testimizi başlayalım. yetmiş beş bölümdeki tüm soruları yanıtla, ardından sonuçlara bak ve ne kadar aptal olduğunu herkese göster diyor. Birinci bölüm geçmek için kırmızı butona tıkla. Tıkladık. Hangi hayvan daha vahşidir? Köpek. Tabii ki de. Bir dakika. Arkadaşlar bakın orada bir şaşırtmaca var. Şurada köpeğin şeyleri var. İşte kedinin pençeleri var. Bu yüzden kedi daha vahşi. on birden beş çıkar altı. Alttan niye çıkar? Eksi bir. Eksi birden beş oluyor. dokuz. bir. sıfır tabii ki de. Hangisi daha sulu? Hangisi daha sulu olabilir arkadaşlar? Şimdi bence elma daha sulu. Şimdi muz sulu ama şaşırtmacı olsun diye elma daha sulu. Kaç tane balık var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın arkadaşlar bir tanesi de şu arada. Sen çakal. iki, dört, altı tane. Hangisi farklı? Üçgen. Hangisi daha hızlıdır? Şimdi. Bir dakika. Bu daha hızlı ya. Küçük. Bence bu daha hızlı aynen. Hangi sayı daha büyük? Şimdi. Daha büyük. Büyük yani. altmış altı. Rakama tıkla. dokuz. Kırmızı yazana tıkla. Kırmızı yazana diyor bak. Yani kırmızı renkli kendi demiyor. Kırmızı yazana. Hangisi farklı? otuzdan oradan iki kalıyor. iki kalıyor. Oradan on iki. Bu on iki. Topla. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç oluyor. Aynen on üç. Of. on bir. Bölme arkadaşlar. Ben bir yaptım. Yeşil renkte yazan cümlenin hangisi buraya yazıp büyük ve küçük harflere dikkat. Ben bir aptal değilim. Ben bir aptal değilim koçum yani. Kendimizi aptal diyemeyiz.
Küçükten büyüğe. Bir... Ne oldu şimdi? Köpeğe tıkla. En büyük üçüncü. altmış üç. Yani sayı olarak mı acaba en büyük? Yoksa boyut olarak mı? En büyük. Bence boyut olarak. Bakın bu bir, bu iki, bu... Yok ya sayı, sayı olarak. Birincisi yetmiş dört, ikincisi yetmiş üç, öteki yetmiş bir. Kaç tane dikdörtgen var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir. İkinciyi geçersen kaçıncı olsun? Çok klasik bir soru. İkinci olsun. Sonucu bulun. Bir dakika. Şimdi bakın bu dört olsa, bu üç olsa, yok ben ne bileyim. dört. otuz Ağustos ile ya hiç salla gitsin. üç kez mavi, iki kez kırmızı, sonra yeşil. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Tamam. üç, dört, beş, altı, altı. altı mı yedi mi? yedi, yedi. Tersten yazan şifreyi düzden yazın. Tersten yazıyor cümle, onu düzden yaz. üç, beş, E, S. üç, beş, S. En alttaki renk mavi. Sarı en üst. İkinci bence mavi. Ne yazıyor şimdi burada? Silmeden önce ne yazıyor? Gidip kendisine soracağız abi. Ben nereden bileyim? Allah'ım ya. D H, D H yazıyor bence. D H. Kaç tane şekil var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi. Kaç tane kedi var? bir, iki. Ha tamam. Allah'tan gördüm. üç burada, iki daha beş, üç daha sekiz.
Hangi çember daha büyük? Hangi çember? Hepsi eşit. Bu daha büyük. Hii. Şimdi sırayla. İlk başta on iki vardı. Yok, yokmuş. Burada ne olabilir? Secret Force, Forest. Si, Sicre, Sıcrat, Secrat. Secrat. Forest yazıyor bence. Forest ne ya? Forest. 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 Abi bir yazamadım be. Hepsi büyük. Forest. Oh be. İki tanesi oldu. Forest. Oh be. Bir, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Diyeceğim yirmi altı yok, yirmi dört. Bir kırmızı kare, iki. Şimdi bir yeşil üçgen, üçgen sarı, yuvarlak. Bak yuvarlak yeşil, üçgen sarı. Yuvarlak yeşil, üçgen sarı. Yuvarlak yeşil, üçgen sarı. Bulduk. <clears throat> Aynı olan şeylere. Neyiniz aynı abi sizin? Buldum. Burunları aynı. yedi, iki, bir, küçük. iki. Hadi ya. Kaç tane kare var? iki, dört, beş, iki, dört, beş, yirmi beş tane. Pembe sonra siyah yazısını.
Hangi farklı? Like. Allah. Yes! Hemen butona tıkla. Hemen butona tıkla. Yandık mı acaba? Yandık sanırım. Bak burada. Yani şurada bir, iki, üçüncü. bir, iki, üçüncü. bir, iki, üçüncü. Yani şurada olur. Tek bir X harfi koyarak kazanmayı garantile. Tek bir X. Şimdi. Buraya O koy. X koyarız. Nereye abi? Şu an çizgi kaçıyor. Kırmızı. Ama yeşil oluyor. Buradan başlıyor. bire gidiyor o zaman. üçe gidiyor ya da. Çünkü başlayan diyor. Sonu demiyor. üç. Az önce O harfi neredeydi? Bir burada bir de buradaydı. Arasındaki tek farkı. Kıyafetleri açık koyu sanki ama yok değil. Bunlar bildiğimiz ikiz ya. Gözleri falan mı acaba? Kıyafeti diyorum ben ya. Kıyafeti farklı. Çember diyor. Kaç tane farklı renk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane, aa, yedi, sekiz. İyice bak. Kaç tane portakal? üç. yedi kez tıkla. Emin misin? Farklı bir yerlerde buton olmasın? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çöz bakalım. Abi bu ne? Şuraya kısacası. Kaç yazalım? sekiz bin olur ya burada. Sağdan. Sağ ne taraf? Burası. <laughs> Unuttum abi sen. Aynen. Tıt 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 tıt. Buna mı bassam? Tıt tıt tıt. Ne şifresi? Ne şifresi?
Şifre falan yok. Hiçbir yerde şifre yok ki. Bölüm elli bir mi acaba? Alttaki X'e tıkla. X bu mu acaba? X. Ha, X bu işte. bir, iki, üç, dört. Bir dakika ya, kafam karıştı. Şimdi orada bir, iki, üç, dört, beş, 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 altı. Hangi hayvan? Kedi. Tamamını küçük harfle yazın. Kedi. Kaç parça? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Farklı. Bu bayağı karalamış bu bence. Buldum arkadaşlar, bakın bu hafiften gülüyor şöyle. Bunların hepsi mutsuz. Yapan satar, alan kullanmaz, kullanan görmez. Ölüm. Büyük harfle cevabı yazın. Yapan satıyor. Alan kullanmıyor. Görmez. Ölüm o zaman. Ölüm. Hangi harf? Cevabı buraya yazın, enter tuşuna basın. B, I, D, B, I. I. Ne, ne ki yani I? <laughs> Ne var? Boyut olarak en büyük. Bak şimdi boyut diyor. kırk dört, on iki, altmış altı, yetmiş, yetmiş bir değil mi? Hangisi? Allahu Ekber. iki.
Hangisi farklı? sekiz nokta altı farklı bence. Çünkü hepsinin sonu iki, iki sayı. on beş basamaklı bir merdivenin önünde bir kedi var. Kedi her dakika dört basamak çıkıp üç basamak iniyor. Kaçıncı dakikada on beşinci basamağındır? beş. Ne yazıyor burada? İlk başı hangisi acaba? İlk başını bulsak. Şu şöyle çevresi olmaz. Aa, buldum. dokuz dokuz ma yedi dört. dokuz ma yedi dört yazdık. Hangi sayı vardı? Ne dedi şimdi bu? yetmiş yedi. beş. Bunlar üçgen olarak mı geçiyor? Hadi öyle olsun. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi oluyor. Saat dokuz hangisini gösteriyor? Saat dokuzu göstermiyor ki. Bu mu acaba? Şu. Yeşil. Ne oldu? Aa, çakallar. altmış dokuz. Aa, da buldum. Çirkin ördek yavrusunu bul. Bu. Çünkü gözü yeşil. Sayılara iyice bak. altı altı, üç, bir, dört mü acaba? altı, üç daha. dokuz, dört daha. on üç, bir daha. on dört. Ya da on üç. Bu. A, ben bir aptal değilim. Ben bir aptal değilim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane.
Sona tıkla. Sonucunuzu görmek için tıklayın. Doğru sayısı kırk üç abi. Evet arkadaşlar, doğru sayımız kırk üçmüş. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.